Herkesin sürekli kaçmaya çalıştığı ama bir taraftan da yaşamaya mecbur olduğumuz beraberliğimiz yalnızlık. Özellikle pandemiyle birlikte insanlar kendilerini daha da yalnız hissetmeye ve bu duygu ile yüzleşmeye başladılar. Buna sosyal medyanın da etkisi çok fazla. Eskiden bu kadar sosyal medya platformu yoktu ve bence ilişkiler daha gerçekçiydi ve daha derinlikliydi. Hatta kötü ve toksik olan ilişkiler bile bize ilişkisiz kalmaktan daha iyi geliyordu. Ama artık biriyle görüşüp sohbet etmek yerine internetten bir video izlemeyi ya da Instagram'da resim likelamayı tercih edebiliyoruz. Yani ekranla tek taraflı, duygusuz bir ilişki kuruyoruz. Haliyle de kendimizi daha da yalnızlaştırıyoruz. Bazen o kadar kalabalık evlerde büyüyoruz ki ya da o kadar işgalci insanlarla büyüyoruz ki yalnızlık bizim ihtiyacımız da olabiliyor. Kimseyle konuşmak istemiyoruz. Sadece tek başımıza kalıp kafa dinlemek istiyoruz. Bazen de tam tersi. Koca bir evde yalnız kalıyoruz ya da kalabalıklar içindeki yalnızlığı yaşıyoruz. Yani etrafta insan var ama ilişki yok. Aslında ne kadar kaçmak istesek de yalnızlık hepimizin hayatının bir gerçekliği. Doğarken de ölürken de yalnızız. Ve ne kadar çabalasak bile o yalnızlık hissini sıfırlamaya çalışmak gerçek dışı bir beklenti. Eğer bizim yakın ve derinlikli ilişkilerimiz varsa kendimizi daha az yalnız hissediyoruz. Hal böyle olunca günün sonunda bize kalan yalnızlık duygusuyla başa çıkmak daha kolay olabiliyor. Ama etrafımızda böyle ilişkiler yoksa, bir de çocukluğumuza dair yalnızlık, terk edilmişlik, görülmemişlik anıları çok fazlaysa bu duygu bizi en dibe vurdurabiliyor. Yalnızlıkta ne kadar çok kalırsanız aslında onu o kadar ele geçirmeye başlıyorsunuz. Bu başlarda çok zor geliyor çünkü kaçtıklarınızla yüzleşmeye başlıyorsunuz. Hep başkalarıyla görüşerek kaçtığınız problemleri çözmek başa düşüyor. Ama orada bir tercih yapıp üstüne gitmeyi seçince kendinizi yatıştırmayı öğreniyorsunuz. Çünkü başka bir seçenek kalmıyor. Yani içine farkındalıkla girdiğiniz, temas ettiğiniz yalnızlık duygusundan niyetiniz de varsa dönüşerek ve bambaşka bir insan olarak çıkıyorsunuz. Hatta artık etrafınızdaki insanları seçmeye başladığınızı fark ediyorsunuz. Boş yapanlarla, size bir şey katmayacak olanlarla görüşmek istemiyorsunuz. Bunu söylemenin kolay, yapmanın zor olduğunu biliyorum. Ben de benzer bir dönemden geçmiştim. Ve kendimi sudan çıkmış balık gibi hissediyordum. Kesinlikle kendimi bir şeyle uğraşmadan veya biriyle konuşmadan tutamıyordum. Yalnız kalınca da boşlukta hissediyordum. Boşluk duygusu hissediyordum. Sonra bir gün bir hocam bana boşluk duygusundan en iyi boşlukta kalarak çıkılır dedi ve ne demek istediğini anlayamadım. Aslında anladım ama yapması işime gelmediği için anlamamazlıktan geldim.
Sonra yavaş yavaş uygulamaya başladım. Kendimi bir şeylerle oyalamadan o yalnızlık duygusunda ve yalnızlıkla gelen boşluk duygusunda tutmaya çalıştım. Bu daha çok akşam saatleri, yoğunluğumun azaldığı saatlerde geliyordu ve beni inanılmaz derecede zorluyordu. Hatta bir keresinde odanın içinde duyguya dayanamayıp koşmaya başladığımı hatırlıyorum. Sanki bir şeyden kaçıyormuşum gibi o duygu beni yerimde tutamıyordu. Sonra gel zaman git zaman ben bu duyguya temas ettikçe azalmaya ve normalleşmeye başladı. Şu an ise neredeyse beni hiç rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Yani ne kadar çok yalnızlık duygusuyla temasta kalırsanız kendi içinizde kaçtıklarınızla yüzleşiyorsunuz ve bu nedenle başlarda ağır geliyor. Canınız hemen uzaklaşmak istiyor veya kalmamak için bahaneler üretiyor. Fakat kaldıkça da kendi kendinize gerçeklerle yüzleşiyorsunuz ve zamanla bu duyguyu normalleştiriyorsunuz. Artık o sizi ele geçirmemeye başlıyor, siz onu yönetmeye başlıyorsunuz. Hatta yalnızlıkla o kadar barışıyorsunuz ki size bir şey katmayacak insanlarla görüşmemeye başlıyorsunuz. Canınız istemiyor, içinizden gelmiyor. Yalnızlık anlatılmaz, yaşanır biliyorum ama yine de dilim döndüğünce yalnızlıkla ilgili ufak bir video hazırlamak istedim. Yalnızlığınızla barışmanız ümidiyle diğer videolarımda görüşmek üzere.